Sevgili seyirciler, Beşiktaş'ta Divan Kurulu toplantısı tatil edildi. Eski Başkan Hasan Arat'a yumruklu bir saldırı gerçekleştirildi. Kürsüde konuşma yaptığı esnada zaten gerginlik yavaş yavaş tırmanıyordu. Önce sıralarda gözlemledik ama benim aslında söyleyeceklerim boş. Çünkü Furkan Yıldız telefon attığımızda orada olayı en iyi takip eden kişi. Furkan, söz sende, neler yaşandı Divan Kurulu toplantısında?
Kerem, çok teşekkürler. Ee, öncelikle çok üzücü görüntülerin, çok üzücü anların yaşandığını herhalde söylemek e, yanlış olmaz. Saat on otuz sularında, sabah saatlerinde Beşiktaş'ta olağan divan kurulu toplantısı e, başlamıştı ve saat on beş otuz sularında Beşiktaş Kulübü otuz beşinci Başkanı Sayın Hasan Arat konuşmasını yapmak üzere divan kurulu toplantısında kürsüye çıktı. Sayın Başkan on yedinci sıradaydı konuşmacılar arasında ve e, konuşmasının yaklaşık on dört on beşinci dakikasında artık salonda da e, ufak ufak gerginlikler ve özellikle bazı üyelerin Sayın Hasan Arat'a e, tırnak içerisinde söylüyorum bunu, sataşmaları e, başlamıştı. Sonrasında Beşiktaş Kulübü e, Divan Başkanı Sayın Tevfik Yamantürk ile Sayın Hasan Arat arasında ufak bir e, gerginlik yaşandı ve o gerginliğin e, devamında da kürsüye çıkan bazı e, kim olduklarını tespit edemediğim için şu anda isimlerini E, vermek çok doğru olmaz belki de ama e, iki kişinin e, Sayın Hasan Arat'a saldırısı sonrasında e, salon iyice karıştı ve spor şubenin salona e, hızlı bir şekilde girişi ve olaya müdahale etmesiyle beraber e, şu anda e, tansiyon biraz daha düşmüş durumda ama e, şunu da bir bilgi olarak paylaşalım. Beşiktaş Kulübü Başkanı e, Sayın Serdal Adalı da şu anda Divan Kurulu toplantısının gerçekleştiği kongre merkezinden çıkışını gerçekleştiriyor ve az önce salonda da anonsu bir kez daha tekrarlandı. Beşiktaş'ta olan divan kurulu toplantısı da çıkan olaylar sebebiyle tatil edildi. Şu anda e, Beşiktaş'ta Beşiktaş camiası, camiası adına belki de çok üzücü görüntülerin yaşandığını söylemek tahmin ediyorum ki yanlış olmaz Kerem.
Furkan, şu an itibariyle o gerginliğin dozu düştü mü? Salonda şu an e, mevcut durum nedir? Çünkü on iki on üç dakika geçti olayın üstünden. E, bu görüntülerde zaten biz şu an canlı olarak da aktarıyoruz ama arka tarafı göremiyoruz tabii. Kürsüyü görüyor, e, görebiliyoruz. Salonda ne oluyor?
E, şu anda tabii burada hali hazırda olayın çıkmasının ardından beklemeye devam eden üyeler var. Fakat kürsünün arka tarafı dediğimiz, kulis kısmı dediğimiz e, noktaya alınmıştı. Hem Beşiktaş'ta mevcut yönetim kurulu hem de e, Sayın Hasan Arat e, saldırı sonrasında hemen kulis tarafına alındılar. Henüz Hasan Arat'ın e, çıkış yapmadığını bu arada tekrarlayalım. Az önce Sayın Başkan Serdal Adalı kongre merkezinden ayrıldı. Fakat e, Sayın Hasan Arat'ın hali hazırda e, kongre merkezinde bulunduğunu hatırlatalım. E, şu anda aslında tansiyon bundan yaklaşık on on beş dakika önce oranla iyice düşmüş durumda.
E, artık buranın da buradaki kalabalığın da ufak ufak e, dağılmasını bekliyoruz. Sayın Hasan Arat'ın da e, tahmin ediyorum ki birazdan kongre merkezinden e, ayrılığı gerçekleşecektir.
Furkan, sen zaten takiptesin. Herhangi bir ekstra gelişme olursa yine zaten iletişime geçeceğiz. Çok teşekkür ediyorum aktardıkların için. Furkan Yıldız bizimle beraberdi sevgili seyirciler. Divan Kurulu toplantısını yerinde takip ediyor. O gün sen de bir yandan eminim hem görüntüleri inceliyorsun hem belki bilgi almaya çalışıyorsun.
Baktım, gördüm. Gördüm.
Nasıl gözlemliyorsun bu yaşanan çirkin görüntüleri?
Rezillik. Yani burada bugün isim Hasan Arat, Ahmet Nur Çebi, Serdal Adalı, Fikret Orman veyahut bir başkası değil, Tevfik Yamantürk. Sonuç itibariyle bu kişilerin tamamı bizlerde de herkes gelip geçici ama kulüpler kalıcıdır. Öyle değil mi? Kaç tane başkan gördü Beşiktaş? Kaçıncı başkanı şu an Beşiktaş'ın? Sayın Hasan Arat kaçıncı başkanıydı Beşiktaş'ın? otuz beş. Çok başkanlar geldi, çok yöneticiler geldi, geçti sonuç itibariyle ama Beşiktaş hep ayakta kaldı. Lakin bu görüntüleri Beşiktaş acaba kaç kez yaşadı? Divan başkanı ile eski başkanın kürsünün ortasında birbirine girdiği görüntüleri hangi kulüp kaç kez yaşadı? Nerede, kaç kez görüldü?
O gün bir sinyaller verilmişti ama sanki. Ben yine hoş olmayan tamam fiili.
Ee, ama ben zaten bir önceki dilimde konuşmamda söyledim. Yani tansiyonun yükselebileceğini hissediyorum dedim şeyde.
Evet.
Yani zaten var yani o gerginlik camiada var, birikti.
Bir, bir, bir tane bir, bir tane kongre hatırlıyorum o gün. Bayağı sesler yükselmişti.
Mali Genel Kurul'da Ahmet Nur Çebi'ye Ahmet Nur Çebi iki yüz üç yüz kişinin e, konuşma yaptırtmadığı kongreydi.
Ahmet Nur Çebi tabii hatırladım. Doğru.
E, o gün de oradaydım. Ahmet Nur Çebi ben bu kulübe şu kadar yıl işte altı buçuk yıl mı demişti, unuttum şimdi. Hizmet ettim. Şurada iki dakika konuşmaya hakkım yok mu diye dediğinde yok diye bağırıyorlardı mesela o gün o kongre salonunda. Bugün aynı şikayette Sayın Hasan Arat bulundu. Ya neyi gösteriyor bize? Kendisine yapılmadığını, yapılmamasını istemediğin şeyi başkalarının da yapmaman gerektiğini gösteriyor. O gün Ahmet Nur Çebi o kürsüde onlar yapılırken kimse dur demedi mesela.
Tabii.
Kimse dur demedi. Alkışlandı. Konuşturulmadı. İki dakika konuşamayacağım dedi, şu kadar yıl hizmet ettim. Bak iyi kötü işte her Sayın Hasan Arat için de bugün birçok olumsuz şey söyleniyor değil mi? Destekleyeni var, işte desteklemeyeni var, yaptığı işleri kötü görenler var. Belki iyi görenler, iyi yanından bakan vardır. Herkesin, her insanın bir seveni veya sevmeyeni vardır elbet. Ee, ama sonuç itibariyle bugün bunun konusu ne Ahmet Nur Çebi, ne Serdal Adalı, ne Hasan Arat, ne Fikret Orman, ne Yıldırım Demirören, Serdal Bey, kimse değil. Beşiktaş Kulübü kardeşim. Bu görüntüler Beşiktaş Kulübü'nün tarihine, arşivine rezil bir kongre, divan kurulu olarak geçecek. Yani Bundan yirmi sene sonra e, hangi jenerasyon Hasan Arat'ı hatırlayacak? Soruyorum ya, yirmi sene, yirmi yıl sonra Hasan Arat'ı kaç kişi hatırlayacak, öyle değil mi? Bugün Serdar Bilgili, Be, e, Serdar Bilgili Beş, e, Beşiktaş'ta Süleyman Seba'dan sonra başkanlık yapmış bir isim değil mi?
Evet.
Mesela yeni jenerasyondan kaç kişi tanıyor? Şu genç yaşlardan, öyle değil mi? Azalacak yani. Onu hatırlayanı, tanıyanı azalacak. Ama Beşiktaş'ı hatırlayanı, tanıyanı, seveni azalacak mı? E, ne oldu şimdi bu görüntüler? E, Beşiktaş'taki sorunlar çözülmüş mü oldu? Ama şu vardı işte, sıkıntı orada. Beşiktaş'ta e, son dönemde öyle bir birikim, birikim oldu ki insanlarda. Ya böyle barut gibi herkes. O yüzden diyorum bak tansiyon, ben ilk dilimde söyledim ya, hani tansiyon yükselebilir bu konuşmaların sonrasında. Çünkü hissediyorsunuz, görüyorsunuz bunu. Ee, Beşiktaş'ta yaşanan şeyler normal değildi çünkü. Normalleştirilmeye çalışılan şeyler normal değil Beşiktaş'ta. Ya şu on bir ayda konuşanları tek tek hatırlatmaya gerek yok ya. Konuşanların da neler konuştuğunu tek tek hatırlatmaya gerek yok, öyle değil mi? E şimdi ne diyeceğiz? Hadi önümüze bakalım. E, bundan sonra işte aman kimse yapmasın, şöyle olmasın, böyle olmasın. E olan silinip gidecek. Ne kaldı geriye? Beşiktaş'tan ne, ne kalıyor geriye? Ne, neyi alıp götürüyorsunuz? Ekonomisini zaten konuşmaya <laughs> gerek yok Beşiktaş'ın, öyle değil mi? E, takımın durumunu konuşmaya gerek yok. Beşiktaş taraftarının birkaç sezondur aynı şeyi yaşamasını mı konuşalım? üç sezondur Kasım ayını göremeyen taraftarı var ya.
Şunu sö- söyleyeceğim o gün.
Düşünsenize, Beşiktaş'ı destekliyorsunuz.
Yok tabii.
Bak Beşiktaş'ı destekliyorsunuz. üç, dört sezon oldu. dört sezondur e, Kasım ayı sonrasını görmüyorsunuz. E, ne hissedersiniz taraftar olarak?
Beşiktaş'ın şampiyon olamadığı seriler var.
Evet.
doksan beşte şampiyon oldu. iki bin üç yüzüncü yıl şampiyonluğuna kadar sekiz sene bekledi Kerem ama şunu düşündüm. dört sene üst üste sonbaharda sezon avlattığı bir sekans olmadı. Feda döneminde bile Beşiktaş Samet Hoca ile bir ilkbahara kadar e, iddiasını korumuştu. Hatta son dakikada olacağı aşağını Fenerbahçe'ye gol attığı maç gayet mutlu etmişti Beşiktaşlıları. Şampiyonluk için hayaller kurdurmuştu. Ben şunu söylemek istiyorum. Ne anormallik e, sportif anlamda söyleyeceksek Beşiktaş gibi bir takım dört sezon üst üste sonbaharda sezonu avlatamaz. Ve hep sil baştan yapılanmayla bunlar gerçekleşti. Yani bir de para harcayarak e, bu tabloyla karşılaştın. Kemer sıkarak değil.
Tabii. Ya bir de şimdi bu yaşananların sebebi saha içerisinde üç sezondur işte Kasım ayını görememek falan değil yani. Hani yeşil sahanın içine hiç e, birinci ana gündem maddesi olarak indirmeyelim.
Burada kişilerin, eski başkanların yeni başkanı, yeni başkanların eski yönetimlere e, sürekli olarak her divan, Mali Genel Kurul'da söyledikleri ve ta, e, gündemden düşmeyen konular var. Ve tabii ki e, en nihayetinde Beşiktaş'ta herkesin artık sorguladığı, ya tamam arttı bu borç da ya bir, insanlar artık dank etti ya bir yerde sonuçta.
Evet.
Ya on beş milyara nasıl geldi vesaire. Hani bunu sorgulamalar. İşte geçtiğimiz ayki mesela o denetim kurulu raporundan sonra ta- yaşanan tartışmalar ve kişilerin birbirlerine olan e, ifadeleri, ya bunların hepsi bir birikimin sonucu. O yüzden diyorum barut gibiydi zaten herkes. Bir fitil, yani bir ateş yakmaya bakıyordu. Bugün de ateş yandı. Ama bunun divan başkanı ile e, Beşiktaş'ın eski başkanı arasında olması bence daha da üzücü Beşiktaş adına. Hani bazen vardır e, genel kurullarda, divanlarda başkanların genel kurul üyesiyle, divan üyesiyle tartışmıştığı, belki bazen fiziki olarak bunların yaşanmıştığı genel kurullar vesaire hatırlarız, öyle değil mi? Ama kaç kez hatırlıyoruz divan başkanı ve e, eski başkanla bunların yaşandığı ve şimdi söylemek istemiyorum yayında çünkü söylenemeyecek şeyler bu arada.
Hı hı.
Biz mesela yayında söylersem şu an muhtemelen bir karşılığı var.
Evet.